Açıkçası dün biz çok heyecanlandık. Tüylerimiz diken diken oldu. Hala tüylerim diken diken oluyor benim arabayı gördükçe. Arkadaşlar hepinize merhaba. Dün Türkiye'nin otomobil girişimi grubu yerli otomobili tüm Türkiye'ye gösterdi. Yaklaşık iki bin üzerinde davetliyle birlikte burada hep birlikte gördük. Çok kalabalıktı. Bugün Gürcan Bey, TOGG'un C E O'su ve ekibi teşekkür ederiz. Bizi buraya davet ettiler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Açıkçası dün biz çok heyecanlandık. Tüylerimiz diken diken oldu. Hala tüylerim diken diken oluyor benim arabayı gördükçe. <laughs> Evet, yani müthiş bir gurur bizim için açıkçası. Beklediğimizin çok çok üzerinde bir şey gördük. Bir şeyler gördük hatta. Bugün hepsini konuşacağız arkadaşlar birlikte. Gürcan Bey dün uyumadığını söyledi ilk sahneye çıktığında. Ben de dün gece uyumadım çünkü çok çok heyecan yaptık buraya geleceğimiz için. Tekrar teşekkür ederim öncelikle.
Sağ olun.
Bizi kabul ettiğiniz için, davet ettiğiniz için ekibinize ve size teşekkür ediyorum.
Ben, teş- ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Dün çok güzel bir sunum yaptınız bu arada. Ağzınıza sağlık. Bizi çok güzel bilgilendirdiniz.
Sağ olun.
Ama çok kalabalıktı. Bir hengame vardı. Diğer YouTuber arkadaşlar da çektiler bu arada. Onların da ellerine, emeklerine sağlık. Ben de hepsinin videosunu izledim. Biz bugün daha özel bir şey yapacağız sayenizde. İlk olarak ne söylemek istersiniz?
İlk olarak belki şunu söylemek gerekir. Bu çok uzun bir özlem. Bu uzun özlemi gidermek üzere biz yola çıktık.
Hı hı.
Dolayısıyla baştan savma bir çalışma olmamalı. Türkiye'ye layık iyilerin iyisi bir sonuç olması gerektiğini düşündük. Tabii hedef kitlenizden de bilirsiniz. Herkes hedef kitlesini çok iyi bilirse, dinlerse, anlarsa ona göre bir şey yapabilir.
Evet.
Dolayısıyla bizim ilk yaptığımız şey pazara gitmek, hedef kitleyi belirlemek, hedef kitleyi dinlemek, onlarla grup fokus çalışmaları yapmak ve onların ne istediğini anlamak. Kullanıcıyı merkezine koymayan bir şirket yaptığı her hareketi benim kullanıcım bunu ister mi, böyle bir şey bekler mi sormayan bir şirketin çıkaracağı bir şey vasat olur. Her işte böyle.
Evet.
Biz vasat bir şey çıkarmak istemedik.
Yani aslında dün gördüğümüz üç tane otomobil, iki tane yeni model, altı çok çok dolu. Burada acayip bir Ar Ge var öncesinde. Bu iki sene içinde aslında kullanıcı tepkileri, kullanıcı istekleri değil, bu şirketler bile incelenmiş. Bundan da biraz bahseder misiniz?
Tabii ki aslında o süre, Ar Ge süreci iki sene bile değil. Şirket resmen geçen senenin Haziran'ında kuruldu. Dolayısıyla orada biz hızlanarak eleman sayımızı artırdık ama o süre zarfında insan kaynaklarını birisinden yardım aldık, hukuk işlerinde başka bir yerden yardım aldık. Nerede bir ihtiyacınız varsa o nedenle bana sorulduğu zaman kaç kişisiniz, yani bunu kaç kişi yaptı? Temelinde yüz yirmi bin kişi yaptı. Topladığımız zaman odalar borsalar birliğini de saymazsak dahi yüz yirmi bin kişi.
Aslında. Hı hı.
Bunun arkasında Türkiye'nin gücü var. Tabii şirket kendi ayaklarının üstünde durmaya başladığında biz mühendisliğe yoğunlaştık. Ar Ge'ye yoğunlaştık. O Ar Ge sürecinde, mühendis sürecinde, tasarım sürecinde yine Türkiye'nin, dünyanın en iyi insanlarını bir araya getirdik. Otomotiv sektörü Türkiye'de iyi bir geçmişe sahip ve şapka çıkartıyoruz. Çok kaliteli ürünler üretiyoruz. Türkiye'de üretilen otomobiller de kendi sınıfında dünyanın sayılı kalite seviyelerine ulaşmışlar. Burada hiçbir endişemiz de yok ve En doğrusu da bu. Ama elektrikli otomobillere geldiğimizde belli yetkinlikleri Türkiye'de henüz bulamıyoruz. Henüz diyorum, henüz yok.
Evet.
E, öyle olduğu zaman da biz ne yaptık? Bu bilgi neredeyse gittik oradan aldık. Vakti zamanında B M W'da elektrikli i üçü yapmış bir vatandaş, Byton'ın C T O'luğunu yapmış bir vatandaş, Tesla'nın Quality Director'lığını yapmış bir arkadaş, Faraday Future'da çalışmış arkadaşlar bizim ekibimizde sürekli bizimle beraber destek verdiler. Yani o anlamda baktığınızda bu dünyanın birikimi olan bir ürün.
Müthiş. Bu arada şunu söylemeden geçmeyeceğim. Siz de bir mühendissiniz. Avrupa'nın çok önemli şirketlerinde yöneticilik kadrosunda yer aldınız. Ama sonra Türkiye'ye döndünüz ve bu işin başına geçtiniz. Bu da bu beyin göçünü tersine döndüren bir şey oldu. Siz oradaki deneyimlerinizi gelip aslında burada işin başına geçerek artık buraya aktarmaya başladınız. Söylediğiniz şeyler çok çok önemli. Özellikle yan sanayide Türkiye'nin ne kadar geliştiğini biliyoruz. İşte demin örneğini verdiğiniz Tesla'nın içinin çoğu parçasının bile aslında Türkiye'de yapılır. Türkiye'de işçiliğin çok iyi olduğunu, üretimin çok iyi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu şu anda çok çok daha iyi göreceğiz. Başlayalım mı biraz görmeye?
Tabii buyurun.
Cumhurbaşkanımızın kullandığı S U V şu an bu çalışır, yürür halde. İlk soru şu olacak, çok merak ediyorlar. Araba kameralı aynalarla mı üretilecek?
Şimdi şöyle, mühendislikte paketleme denilen bir konu var. Yani tasarımımızda, bu bizim tasarımımızın içerisinde var. Opsiyon olarak biz normal ayna da kullanabiliriz. Bizim nihai müşterimiz, kullanıcımız bunu isterse, tercih ederse alabilecek.
Opsiyon olarak sunabilecek.
Burada önemli olan C segmentinde böyle bir ürünün sunuluyor olması. Normalde D veya E segmentinde olur, bir veya iki segment üstünde. Biz her zaman içini doldururken, otomobilin özelliklerini belirlerken hep bir üst segmente, başka segmentlerde Türkiye'de özellikle tercih edilen neler var onlara bakarak geldik. Türk tüketicisi genelde teknolojiye yatkın, çok hızlı kullanıyor. Sosyal medyada en hızlı, en iyi, en verimli kullanan toplumlardan birisiyiz. Dolayısıyla internet, teknoloji yakınlığımız nedeniyle otomobilimizin içini yeni nesil teknolojilerle mümkün olduğunca doldurduk.
Yani zaten araba aslında arkadaşlar C S U V sınıfında ama C S U V'ların hepsinden büyük. Yani burada baktığınızda işte ne var? Kodiaq var. Yani aks mesafesinden burada görüyoruz ama tabii elektrikli olduğu için de aslında rakipsiz.
Yani
Çünkü elektrikli de şöyle bir avantajınız var arkadaşlar. Bu platform tamamen bizim ürettiğimiz, tamamen geliştirdiğimiz ve tasarladığımız bir platform.
geliştirdiğimiz.
Tabii motor hiçbir yerinde olmadığı için platformla istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Çok modüler, içten yanmalı motor olmadığı için. Bir elektrik motoru var tabii ki. Tamamen her şey sizin elinizde aslında. O yüzden de bu size iç mekanda inanılmaz bir ferahlık sunuyor. Bir iç mekana bakabilir miyiz?
Tabii ki.
Evet, ilk kez içine bineceğiz. Çok heyecanlıyız. Kapı kolunu bir gösterelim mi Gürcan Bey?
Buyurun.
Bunu buradan basarak arkadaşlar şöyle alıyorsunuz.
Bu, burada önemli olan gerçekten stilin de, cazibenin de ön planda olması. Yani bizim tasarımımızı yaparken bize hedef kitlemiz öyle dedi. Ben şöyle dışarıda bakıldığı zaman yalın olsun çizgileri ama prestijli olsun, oturaklı olsun, beyefendi olsun.
Hı hı. Ya bu kesinlikle gözü yormayan ve çok aerodinamik özellikleri olan bir tasarım olduğunu belli ediyor açıkçası.
Evet.
Hem sade hem de şık görünüyor.
Doğru. Yani müşterimiz bunu istediği için bakın böyle upuzun bir çizgi var şuraya kadar gelen. Zaten uzun olan otomobil olduğundan da uzun gösteren bir çizgi. Şuradan itibaren de biz ona kas diyoruz.
Bir çamurluk çizgisi geliyor. Daha kaslı göstermesi için.
<laughs> Kas diyoruz.
<laughs> Zaten kaslı, onunla birlikte çok daha kaslı görünüyor.
Tabii, tabii ki. Yani burada aynı zamanda tasarım felsefemizde de, çalışma felsefemizde de vurguladığımız bir konu var. Biz doğu ile batıyı birleştiriyoruz diyoruz. Batının düz gelen, düz mantığı ile Doğu'nun pratik yaklaşımı, esnek yaklaşımı buluşuyor.
Yani aslında her şeyde bir mantık ya da bir teori var kullanılan.
Her şeyde bir ilham var. Biz kendimize arkadaşlarla oturup, arkadaşlar bizim farkımız ne?
İlham var.
Türkiye olarak nasıl bir fark yaratacağız? Ondan sonra önce kendimize baktık. Dedik ki biz Doğu kültürünü iyi anlıyoruz, Batı kültürünü iyi anlıyoruz. Doğu kültüründe çalışmış arkadaşlarımız var, Batı kültüründe çalışmış arkadaşlarımız var. Her şeyden önemlisi bunu birleştirebilen arkadaşlarımız var. Mesela şuraya bakın, laledir Türkiye'nin ilham kaynağı sembollerden.
Evet.
Baktığınızda şurası bir lale çiçeğinin tasarımından esinlenmiştir. Ön tarafa geldiğinizde de aynı şey. Çünkü Twitter'da ilk laleyi koyduğumda anlaşılması için gerçek bir lale koyduk veya gerçeğe yakın bir lale koyduk. Birisi altına haklı olarak ferforje mi yapıyorsunuz dedi. <laughs> E, amacımız oradaki ferforje değil. Bakın şuna.
Evet, kapattığınızda o lale sembolü oluyor direkt.
Lale. Lale. Lale.
Çok şık görünüyor. Bu arada Twitter'a geleceğim hemen. Şunu söyleyeyim. Bilen arkadaşlar da var tabii ki, bilmeyen arkadaşlar da var. Elektrikli otomobilli arkadaşlar herhangi bir hava girişine gerek olmadığı için ön taraftan aslında ön tarafta çok özgürsün. İstediğin tasarımı yapabiliyorsun.
Doğru. Aynen.
O yüzden kırmızının panjuru böyle, bu arabanın panjuru böyle.
Doğru.
Aslında bunlar hep paketleri işaret ediyor.
Doğru.
İleride üretilecek modeller aslında iki üç paketle çıkacak.
Doğru.
İşte sportif versiyon olacak, klasik versiyon olacak, elegans versiyon olacak.
Mesela bu elegans versiyonu, öbür tarafta sportif versiyonu. İsterseniz içerisini açar bakarız bir. Buradaki yaklaşım, oradaki yaklaşım, çizgiler aynı olmasına rağmen içeride farklı bir hava yaratabiliyorsunuz.
Evet. İçerideki ahşaplarla ya da karbon ağırlıkla, renkle, her şeyle farklılaştırabiliyor.
Karbon mesela. Doğru.
Bu arada Twitter'da da çok çok başarılısınız. Yani çok kısa bir zamanda dört günde yaklaşık üç yüz otuz bin takipçiye ulaştınız. Bu kadar ilgi olmasını bekliyor muydunuz?
Şimdi şöyle, öyle bir ivmeyi o anlamda beklemiyorduk. Ama şunun farkındaydık. Uzun süre konuşmadığımız için bir bilgi ihtiyacı vardı. Biz de geçmişte bu konu çok fazla konuşulduğundan, magazinleştirildiğinden biz de dedik ki bunu bir süre konuşmayacağız arkadaşlar.
Doğru.
Ürünlerimiz ortaya çıksın, ürünümüzle konuşalım. Planlarımız netleşsin, bir sonraki adımlarımızı bizim anlattığımızda detay olarak, biraz daha yüzeysel olarak anlatabileceğimiz seviyeye gelsin, o zaman konuşalım. O, o gün dündü.
Farazi bir şey olmasın yani ortada.
Evet, tabii.
Hiçbir şekilde.
Çünkü eleştiriye çok açık olabilir, tartışmaya çok açık olabilir. Ama ortada bir şey durduğu zaman, dokunduğunuz zaman, gördüğünüz zaman, hissettiğiniz zaman, tabii dokunun, o kadar güzel bir his ki.
Ben de bir dokunayım. <laughs> Evet, çok güzel.
<laughs>
Açıkçası yani ayağı yere basmayan hiçbir şey yok. Her şeyin bir cevabı var sizde. Dün zaten ekibinizi gördük. Sunumda arkadaşlar bütün ekibi ayağa kaldırdılar. Hepsi böyle gözleri dolu dolu kalktı. Acayipti yani. O gözlerindeki ışıltıyı görüyorduk yani hepsinin ekibin. Müthiş bir çalışma var ortada. Bu kesinlikle yadırganamaz. Herkesi şaşırtan bir çalışma var. Bugün bu sabah işte belediye başkanlarından tweetler yağmaya başladı. Siparişleri geçmeye başlayalım diye. Ben bir Tesla Cybertruck siparişi verdim. Bununla ilgili bir video çektim. Ön sipariş verdim. Şimdi o ön siparişi iptal edip Türkiye'nin yerli otomobil siparişini vereceğim. <laughs> yüzde yüz bu böyle olacak. Ön siparişle ilgili ne söyleyeceksiniz?
Yani bizim felsefemizde hep şu var. Ortaya çıksın, altı dolsun, insanlar görsün. Biz de testlerimizde, validasyonlarımızda, sağlamalarımızda, teknik olarak baktığımızda verilen sözlerin hepsini yerine getirebiliyor aşamasına gelsin, ondan sonra çıkalım. Yani bizim için henüz daha erken. Endişemiz olduğundan değil, doğrusunun olduğu için.
Peki Gürcan Bey, ne zaman Engine Start Stop butonuna basacağız? Marşa değil. <laughs> Engine Start Stop butonuna ne zaman basacağız?
<laughs> Bizim hedefimiz iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde biz ürünlerimizi satışa hazır hale getiririz. Ondan önce biliyorsunuz bir homologasyon süreci olur her zaman için.
Evet, tabii ki. Testler var, yaz, yaz testleri var, kış testleri var.
Alt, alt, alt yaz testi var, kış testi var, vibrasyon testi var, istemediğin kadar çarpışma testi var. Onların hepsi Avrupa standartları seviyesinde. Şu ana kadar onu söylemeyi unuttum, siz söyleyince hatırladım.
Yani Euro N C A P'e de girecek bu araba.
Tabii Euro N C A P güvenlikle ilgili kısmı ama diğer homologasyondan da hepsinde biz Avrupa'nın homologasyon standartları neyse onu istiyoruz. Çünkü biz bu otomobili tüm dünyaya satacağız. Şunun farkındayız. Dün belki sizin ifadenizde beklentilerin üzerinde de bir ürün çıktı ortaya.
Evet.
Ama ihracat pazarına girdiğimizde kimse Türkiye'den mükemmel bir ürün beklemiyor. Teknolojinin en üst seviyesinde bir ürün beklemiyor. Ama yapacağız.
Hep bir eleştiri var değil mi bu konuyla ilgili?
Şaşırt, şaşırtmak için yapacağız.
Evet.
Ve içerisinde öyle doldurmamız lazım ki bir tüketici olarak, bir kullanıcı olarak siz içerisine oturduğunuzda ya bu da Türkiye'den gelmiş, bu da nasıl olmuş?
Birazdan anlatacağız. Dünyada hiçbir arabada olmayan özellikler olacak arkadaşlar bu arabada.
İşte onu dedirtmemek için, onu dedirtmemek için biz her bir şeyin mükemmel olması lazım.
Süper. Bir bakalım için o zaman.
Bakalım.
<laughs> Buyurun. Çok heyecanlıyım. <laughs> İçine dün kimse binmedi. Bu arada şarj yeri de burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen kapı içindeki detaylar dikkat çekiyor Gürcan Bey. Şimdi kapı açma düğmeleri buradan.
Evet.
Bir kapıyı kapatıp açmak istiyorum. Kapı elektrikli olarak açılmayacak ama değil mi? Yine manuel olarak açacak.
Manuel.
Sadece düğme burada olacak. Cam açma düğmeleri bile arkadaşlar çok farklı tasarlanmış. Standart alışık olduğumuz cam düğmeleri gibi değil açıkçası. Buradaki motifler dikkat çekiyor. Bunlar da Türkiye'ye özgü, Anadolu'ya özgü Selçuklu motifleri.
Selçuklu. Aynen. Doğrudur.
Buradaki tasarım çok şık görünüyor. Kapıyı kapattığınızda çünkü şurayla bir bütünlük sağlıyor arkadaşlar. Ve aynalar burada, dijital aynalar. Bunlar opsiyon olarak alınabilecek.
Bunu, bu, bunlar daha bizim ön geliştirme aşaması. Bunlar ön gösterim aracı tabir ediyoruz buna.
Hı hı.
Biz bunun gibi yüz yirmi beş yüz elliye yakın prototip üreteceğiz. Amacımız buradaki aynaları A sütununa gömmek.
Astunda gömmek. Çok güzel. Biz zaten yani fuarlara falan gittiğimizde Gürcan Bey siz de çok daha iyi bilirsiniz. Bazı otomobillerin içini bile görmüyoruz. Çünkü bunlar çok çok büyük markalar bile oluyor. Burada aslında şu anda her şeye dokunuyoruz. Her şey çalışıyor, görüyoruz. Bir kameralara basayım mı düğme?
Frene basın.
Tamam. Şu an çalıştık mı?
Çalıştık.
Vay, bak kameralar devreye girdi.
Bir bilgisayar gibi düşünün.
Zaten siz aslında bu otomobile yürüyen bilgisayar diyorsunuz.
Evet.
Yürüyen internet diyorsunuz. Otomobille arkadaşlar Gürcan Bey diyor ki evet yani doğrusu o zaten aslında.
Yaşam alanı. Bir yaşam alanı. Yani ot- otonom sürüş geldiği zaman evde ne yapabiliyorsan, işte ne yapabiliyorsan burada da yapacaksın.
Ya Gürcan Bey bu konuda o kadar iddialı ki arkadaşlar. Bence iddiasında da haklı. Otomobil fuarına bile sokmayacaklar bu otomobili. Teknoloji fuarlarına sokacaklar. Evet. Çünkü araba içinde inanılmaz bir teknoloji yatıyor. Türk mühendislerimizin geliştirdiği çok özel bir şey var mesela otomobilde. Ben bahsedeyim. Head-up display sistemlerini bilirsiniz. Bundaki head-up display sistemi gözünüzü tarayacak ve kafanızı nereye çevirirseniz çevirin head-up display'in görüntüsünü orada göreceksiniz camda. Bizim tarafımızdan patente alınmış bir sistem.
Holo- Holografik asistan.
Hologram sistemi.
Şöyle düşünün. Teknoloji geliştikçe ve yürüyen bilgisayara dönüştükçe artık sadece klasik otomobil değil, akıllı olan her türlü cihaz, akıllı şehir, akıllı altyapı, öndeki akıllı cihaz, akıllı bina birbiriyle birleşecek, eriyecek. Şimdi o anlamda baktığınızda birçok alan üreticinin uzmanlık alanında yürütülemeyecek.
Hı hı.
Yani oyunun kuralları değişiyor derken biz biraz da ondan bahsediyoruz. Yani şu anki büyük O E M'lerin çalışma stiliyle bu dünyanın hızında, bu dünyanın yeniliklerini yakalamak çok zor. Dolayısıyla sizin olayın bütününe konsantre olmanız lazım. Bütününün tasarımına konsantre olmanız lazım ve mümkün olduğunca yıkıcı teknolojilerde dünyadaki startuplarla beraber çalışmanız lazım. Yani o anlamda biz yola çıkarken dün temsili olarak da iki tane startup'ımızı sergiledik. Birincisi sizin bahsettiğiniz holografik asistandı. İkincisi de akıllı yaşamlara yönelik bir startup.
Hı hı. Evle iletişim kuruyor aslında.
Birisi, birisi, evet, birisini Stuttgart'ta büyük bir şirketin Digital Lab'ında bulduk. Bir Türk arkadaşımızın da ortak olduğu bir şirket. Diğerini de San Jose'de, Sunnyvale'in komşusunda bulduk. Orada startuplarımızı ziyaret ederken. Dolayısıyla biz onları yolun başında ürünleri geliştirirken entegre ediyoruz. Siz şeyi sordunuz, yani patentli mi değil mi? Fikri mülkiyeti önemli olan. Fikri mülkiyeti bu startuplar başlatıyor. Bizim aracımıza uygulamaya başladığı zaman bizim isterlerimize göre değiştikten sonra o fikri mülkiyetinin sahibiyetinde o karşılıklı anlaşmalara bağlı.
Hı.
Yani orada kalır, beraber olur, sadece sizde kalır. Detayına girmek çok önemli değil ama önemli olan o kabiliyeti geliştirebilmek.
Hı hı. Doğru. Resmen siz aslında bizim Türk arkadaşlarımızın beyin avcılığını yapıyorsunuz ve yurt dışında çalışan arkadaşlarımızı yakalıyorsunuz.
Tabii orada, tabii, tabii aynen şöyle düşünün. Bakın ben hep o örneği veririm. Otomobil kendisi hardware, sabit sermaye. Bugün bir otomobil fabrikasını kurmaya kalksanız nereden bakarsanız bakın bir iki milyar euro harcarsınız.
Hı hı.
İyi bir otomobil fabrikası yapmak isterseniz. Ama isim vermeyeyim ama çok kısa bir süre önce Orta Doğu'daki bir ulaştırma hizmeti sağlayan bir şirket Uber'a satıldı. üç milyar dolara. Üç gencin kurduğu üç sene içerisinde belli bir noktaya getirdi.
Hı hı.
Nedir sermayesi? Birkaç milyar dolar mı yatırdı fabrikaya? Hayır.
Değil tabii.
Beyin.
Beyinleri sadece.
Zeka, entelektüel sermaye. Şimdi entelektüel sermayenin ön planda olduğu bir dünyaya gidiyoruz. Onun için sizin söylediğiniz çok önemli. Yani beyin avcılığından ziyade aynı zamanda bir herkese mesaj.
Hı hı.
Arkadaşlar bakın, otomotiv el değiştiriyor. Otomobil değişiyor. Bilgisayara dönüşüyor. Dolayısıyla siz o bağlantı kurabileceği her bir şeyle, internet dünyasında parmak izi bıraktığı her bir şeyden iş modeli çıkartabilirsiniz.
Kesinlikle öyle. Zaten bir sürü örneğinde duyuyoruz.
Onun, burası çok önemli. Evet.
Burada tabii şu benim dikkatimi çekiyor açıkçası Gürcan Bey. Dediğiniz gibi yani şu anda işte fabrika kurmak, şu bu her şey çok fazla paraya bağlı. Ama diğer taraftan teknolojiyi insani duygularla birleştirip insanlara hitap eden şeyler yakaladığınızda da başarılı hale geliyorsunuz. Ben de bu otomobilde onu görüyorum. Yani bu otomobil arkadaşlar akıllı evinizle konuşacak. Şu anda mesela çok insan akıllı evde oturmuyordur ama muhtemelen on sene sonra çoğu insan akıllı evde oturacak arkadaşlar.
Hızlı bir şekilde değişecek.
Evet, yani bu arabayla giderken aslında işte kaloriferinizin, kombinizin ayarını buradan yapabileceksiniz.
Yani şu, şu, tabii şu, şöyle, şöyle düşünün şimdi, sizin eve ne zaman ulaşacağınızı en iyi otomobilinizi bilir.
Eviniz şu derece olsun diyeceksiniz.
En iyi.
Doğru.
Çünkü gerçek anlamda pozisyonlama burada. E siz eve yaklaştığınızda e burası yirmi iki derece ise Bir kış günü ise evinizde ısıtılmamışsa, kaç dakikaya ihtiyacı varsa otomobil bileceği için diyecek ki evi ısıtmaya başla. Evinize girdiğinizde üşümenize, titremenize gerek yok. Tersi yazın da geçerli veya burada çaldığınız müziğin, beğendiğiniz bir müziğin eve girdiğinizde devam etmesi gibi bir şey.
Aynı devam etmesi, evet.
Yani o kesintisiz hayatı, tırnak içerisinde kesintisiz konforu sürdürebilmek önemli.
Hı hı. Müthiş. Burada vites görüyoruz. Vites bile arkadaşlar normal bildiğimiz elektrikli otomobillerde mekanik vitesler bile görebiliyoruz örneklerde. Bunda vites bile aslında çok şık tasarlanmış. Yine üzerinde motifler var. Şu anda bir R yapsam mesela. Aa, yaptım. Tamam, P'yi aldım tekrar. <laughs> Burada bir elektronik el freni var. Burada da bir aslında bu touchpad mi aynı zamanda Gürcan Bey?
Evet, evet.
Dokununca yazabiliyorsunuz aynı zamanda.
İhtiyacımız olur olmaz o anlamda tam net değiliz ama bizim normalde şuraya elinizi bir koyun bakın.
Hı hı.
Bunun her yerine ulaşabilirsiniz. Siz biraz önce kullanıcı deneyiminden bahsettiniz ya, user experience.
Ha evet. Evet.
Bizim her işimizde kullanıcı var demiştik. Burada da öyle. Yani içine oturduğunuz zaman ulaşabiliyor muyum? Yeterince görebiliyor muyum?
Hı hı.
Kullanımda bir sıkıntı yaşıyor muyum? Bana hitap ediyor mu? Unutmadan şeyi söyleyeyim. Bu tasarım, yani çok şık dediniz. Doğru. Stil tasarımı, stylish olması bizim için çok önemli. Çünkü Türk insanı seviyor.
Evet.
Biz seviyoruz. Güzel olsun, şık olsun.
Kesinlikle.
Bunu otomobile özgün olarak nasıl yansıtırız diye düşündüğümüzde şu tasarım bize uçak kabinindeki tasarımlara hatırlatıyor.
Evet. Sanki o bir levyeymiş gibi aslında. Uçak levyesi gibi.
Evet, aynen uçağı kaldırıyorsunuz yani.
Evet.
dört yüz beygirlik bir otomobile giderken de zaten koltuğa yapıştırıyor sizi.
Evet.
O anlamda da burası bir joystick'e hatırlatıyor ve böyle bir hani stil kombinasyonuyla unik bir şey yapıyoruz. Başka bir otomotivde olmayan bir tasarım.
Yani yüzde doksan arkadaşlar bu otomobil gördüğünüz şekilde üretilecek. Yani bu konsolu çok büyük ihtimalle göreceğiz.
Tabii.
Yani buradaki alüminyum, buradaki deriyi, bu tasarımı çok büyük ihtimalle göreceğiz ve şuraya elimizi koyup bu ekranda oynayabileceğiz.
Oynayabileceğiz. Bak şu, bir de şu alt taraftaki şeyi işaret eder misiniz lütfen? Mesafeleri.
Tabii buradaki boşluk arkadaşlar büyük bir konfor.
Hacim.
Çünkü tabii ki burada bir şanzıman tüneli yok. Elektrikli otomobillerde bir şanzıman yok çünkü. Direkt motora tahrik yapıyor. Tabii ki park var, reverse var, nötr var, drive var.
Her şey ama elektrikli, dijital.
Ama ama elektrikli her şey. Bu arada Gürcan Bey söylemişken ben de hemen kısaca bahsedeyim. Bu içinde bulunduğumuz S U V aracın dört yüz beygir ve iki yüz beygirlik iki versiyonu olacak. Bir tanesi arkadan itişli olacak. Bir tanesi de dört çeker olacak. Bir tanesinde iki tane motor olacak aslında.
Doğru.
Pil paketleri de buna göre değişecek. Menzilleri de üç yüz ve beş yüz olarak değişecek.
Doğru. Yani beş, evet. Şöyle daha fazla şehir içinde kullanan, hatta sadece şehir içinde kullananların tercihi üç yüz olur.
Hı hı.
Oluyor şu anda piyasada. Ama onu da düşünerek biz önerdik ama daha fazla şehirler arası gitmek isterse buradan Ankara'ya gidebilirsiniz beş yüz mille ve biz bunu W L T P cycle'da yeni, yeni ölçümlemeyle ölçüyoruz.
Evet, o çok önemli.
O önemli. Çünkü bir, bir öncekiyle arasında yüzde yirmi beş otuz en az fark var.
O çok önemli çünkü bayağı fark var. Evet, kesinlikle. Bu arada arkadaşlar çok sorulan bir şey daha var. Şarj istasyonları konusu. Şarj istasyonları da bu otomobil yapabiliyorsanız şarj istasyonunu çok rahat yaparsınız. <laughs> Çünkü en kolay şey böyle bir otomobil yaptıktan sonra o en kolay yolu.
Tabii yani bir, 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 bir benzin istasyonu karmaşası yok o olayda.
Evet, yok, çok kolay basit şeyler. Yani iki bin yirmi ikiye kadar zaten şehirler arası yollarda e, verdiniz, evet.
Onu da zaten dün sözünü verdik.
A V M'lerde, benzincilerde, çoğu yerde artık şarj istasyonu bulabileceğiz arkadaşlar.
Bunun güzelliği, Elektrikli aracın evinizde de şarj edebilirsiniz.
Evet.
Şimdi evinizde benzin dolduramıyorsunuz, dizel dolduramıyorsunuz ama evinizde bunu yapabilirsiniz.
Bu cep telefonu gibi gittiğinde aslında evine takıp sabaha kadar şarj edip sabah dolu pillerle tekrar yola çıkabilirsin. Ambiyans ışıkları falan çok şık görünüyor.
Ha, tabii, o, tabii.
Bunlar muhtemelen değişecek renkleri.
Biz turkuazı tutmak niyetindeyiz.
Hı hı.
İki sebeple. Bir, turkuaz elektrikli otomobillerin rengi. Hangi fuara giderseniz gidin elektrikli otomobillerin bir yerinde bir turkuaz çizgi var.
Hı hı. Doğru. Evet. Doğru.
Ve ikinci, evet, evet.
Elektriği simgeliyor çünkü o renk.
İkincisi de Türkiye.
Evet, doğru.
Turkuaz, Türkiye'nin rengi. Onun için çok kuvvetle muhtemel turkuazı biz...
Peki bu ekran gelecek mi? Bu ekranı biz normalde yani daha küçüğünü Ferrari'nin en üst modellerinde falan görüyoruz Gürcan Bey. Bu da opsiyon olacak muhtemelen ama çok öyle mi?
Yo, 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 yo.
Standart mı gelecek?
Biz boydan boya, uçtan uçayı standart olarak planlıyoruz.
Vay.
Çok çok basit bir sebebi var. Bakın bizim otomobilimiz yine hedef kitle, müşteri. Bizim otomobilimizi kullanmak isteyen, almak isteyen hedef kitle baktığınız zaman aile, küçük aile, bir çocuklu, iki çocuklu, otuz beş yaşında, kırk beş elli yaşına kadar. Şimdi o anlamda baktığınızda bir seyahatte eğer siz yolcunuza önem vermezseniz yeterince müşterinizi düşünmemiş olursunuz.
Hı hı. Doğru.
Doğru mu? Siz burada mesela burada YouTube'a girersiniz. Blop attığınızda, buraya attığınızda böyle user experience'dan geliyor.
Oraya atacaksınız.
Bunların hepsi önünüzde duracak.
Bu biraz Türk misafirperverliğini de aslında dem vuruyor. Ee, yanınızdaki <laughs> yolcunuza keyifli vakit geçirteceksiniz aslında burada.
Güzel, ben bunu kullanırım. <laughs> Evet, doğru.
Müthiş. Yani arkadaşlar şu direksiyonun detayı bile, şu ahşabın mesela, bu ahşap genelde şuralarda olur, dışta olur biliyorsunuz. Burada böyle içte küçücük kullanılması bile aslında çok hoş bir detay. Tavan falan alkantara, alt sütunları alkantara. Bu direksiyon kesik olması, bu da sportifliğe dem vuruyor.
İsterseniz öbür tarafta asıl o sportif versiyona da hızlı bir bakalım.
Bakalım. Tabii ki, buyurun lütfen.
Havaalanı yetişim. Ondan sonra
Tamam tamam evet. Gürcan Bey'in uçağı var vallahi kaçırtırsak. Dur orada otur bakayım. Kaç senin boyun? bir seksen. Bak bir seksen bizim Batuhan'ın boyu. Bak görüyor musun? Bizim koltuk bayağı geride. Bu arada anahtarı ele geçirdik arkadaşlar. Gürcan Bey bir metre giderim arabayla. Anahtarı ele geçirdim. <laughs> Bir dakika şimdi burada iş değişti. Sanki yani bir Süper Spor'un koltuğu gibisinden iyi bence şu anda.
ya.
Çünkü Süper Spor'un koltuğunda şöyle ortada böyle bir detay yok. Bu böyle devam eder normalde. Bu kadar özenilmez yani. Ha, kırmızı karbonlar.
Ha. Nasıl ama?
Gürcan Bey severiz bunları biz.
Siyah.
Yani normalde arkadaşlar şu karbonlar siyah yapılır. Böyle kırmızı falan yapılıp uğraşılmaz. Bu kadar özen gösterilmez çünkü bunlar hep ekstra maliyettir. Bunu görecek miyiz Gürcan Bey üretildiği zaman?
Bu opsiyon.
Opsiyon olsun.
Çünkü bu herkesin zevki değil.
Tamam doğru.
Opsiyon ama bunu görebileceğiz.
Müthiş. Burada düğme değişikliği görüyoruz.
Deniyoruz. Farklı şeyler deniyoruz.
Farklı şeylerde deniyorsunuz.
Yani bu çok normaldir.
Vites kolu gene aynı ama vites kolu böyle olacak gibi öyle görünüyor.
Evet.
Vites butonu diyeceğiz ona herhalde artık.
Amacımız o. Evet. Joystick'in Türkçesini henüz bulamadık.
<laughs> Her şey Türkçe isimli mi olacak? Öyle mi düşünüyorsunuz?
Hayır, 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 hayır. Yok, yok. Yani iletişimi kurarken hedef kitlemiz yabancı dil bilmek zorunda değil.
Hı hı.
Onun için bir de bir fırsat var. Yani ilk defa kullanıldığı zaman nasıl hitap ederseniz o şekilde ismini belirleme şansınız var.
Evet. Anahtarı göstereyim arkadaşlar bu arada. Arabanın ismi henüz belli değil.
Değil.
Ne zaman belli olur sizce?
Önümüzdeki senenin ortasına doğru tamamlarız.
Belli olur.
İsim meselesi şöyle bir şey değil. on beş yirmi kişi bir araya gelelim bakalım ne buluruz.
Evet.
Biz bunu da aynı tasarımda yaptığımız gibi çok profesyonel bir şekilde yapıyoruz. Gittik pazara, hedef kitlemize, onların algısını okuduk. Hayallerindeki otomobil neleri temsil ediyor onlara baktık. Netice itibariyle şu soruyu sorduğumuz zaman örneğin bu nasıl bir hayvana benzesin dediğimizde güçlü kuvvetli, aslan, kurt, has.
Çünkü herkes öyle arabalara binmek istiyor. Yani güçlü, kuvvetli, kaslı arabalara binmek istiyor.
Evet, güçlü bir şey. Evet. Ondan sonra siz kendinizi bu otomobilde oturduğunuz zaman nasıl hissetmek istersiniz dediğimizde yani güç, kuvvet şeklinde dönüp dolaşıp bunların hepsini birleştirdiğimizde markamızın özünde şöyle bir şey çıkıyor. Bir, ben hiçbir şeyin kopyası olmak istemiyorum. Ben özgün olmak istiyorum. İki, ben güçlü ve özgüvenli olmak istiyorum. Güçlü olmakla özgüvenli olmak arasında fark var. Her, her zaman aynı anda olmayabilir ama bizim otomobilimizde olacak.
Fark var. Tabii ki. Doğru.
Biz aynı zamanda çok dinamik bir dünyada olduğumuz için dönüşen ve dönüştüren, yani bizi tamamlayan, seni tamamlayan bir marka olmak istiyoruz ve sadece otomobille de sınırlamıyoruz biz bunu. O anlamda da yenilikçi olmak istiyoruz. Biz otomobilden fazlasını yapmak üzere yola çıktık derken hep bunu kastediyorum.
Hı hı.
Yürüyen bir bilgisayar, her bir şeyle bağlaşacak, her bir şeyle güncellenecek.
Sürekli güncellenecek.
Aynen. Evet, internet üzerinden mesela flash over update imkanı olacak. iki bin yirmi beşten sonra zaten bu tür şeylerin standart olacağını düşünüyoruz.
Pardon, özür dilerim. <laughs> Heyecanlandığım için böldüm. Ben bunlar çalışmıyor zannediyordum. Arkadaşlar bu arada bayağı sezgisel çalışıyor yani. Hiç sorun yok. Vallahi müthiş. Çok kısa sedandan da bahsedeyim. Arkadaşlar Gürcan Bey uçağa yetişecek. Uçağı kaçırırsa biteriz.
Se-, se-, sedanımız see-through model olduğu için yani onun içerisine oturmanız mümkün değil.
<laughs> Hı hı. Mümkün değil, evet.
Netice itibariyle bizim sedanımızda sergilemek istediğimiz o konseptiniz nasıl olacak bir. Bir de tasarım dilindeki aile D N A'sı tabir ettiğimiz çizgiler, bizim markamızın tanınırlığını sağlayacak çizgiler nasıl? Dolayısıyla bakın şimdi oradaki omuzu orada da görüyorsunuz.
Evet.
O uzun çizgiyi burada da görüyorsunuz. Artı arkadaki stop lambaları ile öndeki farlarda çok bütünlük var.
Bir bütünlük var.
Dolayısıyla yani biz bir şeyi tasarlarken, planlarken o aile D N A'sı bir sedanda nasıl durur, hatchback'te nasıl durmalı ve diğerlerinde nasıl olmalı başından düşünerek, bütünsel olarak yaklaşarak çözdük.
Hı hı. Bu da yüzde doksana yakın üretilecek mi öyle? Ben sedan daha çok beğendim mesela tasarım olarak.
Hayır, yüzde, yüzde doksan değil. Yani biz on sekiz ay ile yirmi dört ay arasında biz imalata çıktıktan sonra sedanımızı da getireceğiz. Çünkü Türkiye ciddi bir sedan pazarı ama şunu yapmak istemedik.
Hı hı.
Türkiye'de sedan daha ziyade filolara satılan ve ciddi rekabet olan bir şey.
Evet.
Biz açıkçası doğru.
Şu an içinde oturduğunuz otomobiller bayağı premium otomobiller.
yüzde doksan beşi daha doğrusu en azından ithal.
Hı hı.
yüzde doksan sekizi günümüzde hatta ithal. Öyle olunca da biz rakibi olmayan, hızla büyüyen S U V sektörü öyle. Son beş senedir hızla büyüyen bir segment. Önümüzdeki beş sene hızla büyüyecek bir segment. Dolayısıyla büyüyen bir segmentte şu ana kadar çoğu ithal edilen bir segmentte biz piyasaya girmek istedik ve marka oluşturmak için S U V segmenti çok daha uygun. Çünkü siz de söylediniz, bu bir ortanın üzeri bir konumlandırma.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bu şu anda içinde oturduğunuz otomobil premium. Buna söyleyecek bir şey yok. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Çok yakın bir zamanda neredeyse bir milyon metrekarelik bir alanda Gemlik'te fabrika kuruluyor. Burada fabrikayı kuracak mühendis arkadaşlarla tanıştık.
Evet, evet.
Onlar da çok deneyimli arkadaşlar. Onlar da dünyanın her yerinde çalışmış arkadaşlar. Ödülleri bile olan arkadaşlar. Ee, hepsi öyle.
Arkadaşlarımızın hepsi, bakın hepsi büyüteçle arandı ve cımbızla çekti. Hepsi süper.
Kesinlikle.
Hepsi Türkiye'nin tarih yazan kahramanları.
Ben buradan keşke.
Keşke tanışabilseniz diyelim.
Muhtemelen çoğuyla tanışacağız ama zaman içinde öyle görünüyor. Ben buradan hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Emekleri için. Gürcan Bey, siz başta olmak üzere bütün ekibinize tek tek teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çünkü inanılmaz bir şey ortaya çıkartmışlar. Yani bilmiyorum hiç gurur duyarak ağladım mı hayatımda hatırlamıyorum ama yani ağlayacağım o kadar <laughs> güzel bir şey var ortada koltuğunda oturduğumuz. Elinize kolunuza sağlık.
Sağ olasın. Teşekkürler, teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için de.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yerli otomobille ilgili düşüncelerinizi de aşağıya yazarsanız seviniriz. Görüşürüz şimdilik. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Var mı abi? Çok heyecanlıyım vallahi. Uzun zamandır bu kadar heyecanlanmamıştım.
E şimdi dört yüz beygirlik bir uçak şeyle uçakla diyordum az kalsın. <laughs>